Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere isterseniz çorba niyetine hazırlayabileceğiniz ya da ana yemek olarak yapabileceğiniz hem besleyici hem lezzetli muhteşem bir tarifim var. Kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum mutlaka. Özellikle bu tarz tarifler Ramazan ayında işinize yarar. Buyurun hemen tarife geçelim. 200 gram kıymanın üzerine 3 yemek kaşığı galeta unu, 1 adet de yumurta kullandım. Yumurtayı küçük tercih ederseniz işinizi kolaylaştıracaktır. Yarım soğanı robottan çekerekten kullanıyorum. Suyu ile birlikte kullanıyorum soğanı. Yeteri kadar tuz ilavesi yapıyorum. Bu aşamada karabiber ilave edebilirsiniz. Evde olmadığı için ben kullanmadım. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok lezzetli hem de pratik bir yemek oluyor. İster yemek olarak hazırlayın ya da biraz sulu yapıp çorba niyetine de yapabilirsiniz. Macun kıvamına gelene kadar köfte harcını güzel bir şekilde yoğuruyoruz. 2 yemek kaşığı unu bu şekilde tabağın içerisine aldım. Güzelce yaydırdım. Ardından köftelerimizi şekillendirme aşamasına geçiyoruz. Misket büyüklüğünde, misketten biraz daha küçük ya da büyük yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış durumda. Bu şekilde yuvarlayıp unun üzerine atıyorum. Köfteleri daha öncesinden hazırlayıp buzluğa atabilirsiniz. Bu tarz yemekler için kolaylık olacaktır. İstediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Köftelerim hazır. Şöyle birazcık üzerlerine elimle un serptiriyorum ki kızarma esnasında dağılmasın diye. Şimdi kızartabiliriz. Birazcık tavanın içerisine, tencerenin içerisine sıvı yağ ilave ediyorum. Ben çok küçük tencere seçmişim. Siz bu yanlışa düşmeyin. Biraz daha yayvan geniş bir tencere tercih edin. Köfteler rahat bir şekilde kızarmadılar. Birbirlerine yapışaraktan kızardılar. Daha yayvan bir tencerenin içerisinde ben yemek gibi hazırlıyordum. Bu defa biraz daha sulu yaptım. Böyle gördüğünüz gibi köfteler üst üste geldi. İlk etapta kesinlikle karıştırmıyorum. Biraz altı kızardıktan sonra spatula ile güzel bir şekilde karıştırabilirsiniz. Tencerenin içerisinden köfteleri aldım. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyoruz. Böyle birkaç damlacık azıcık olacak şekilde sıvı yağ ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde salçamızın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda birçok tarifim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. 1,5 litre kadar su ilave ettim ben içerisine. Hiç kaynamadan üzerine bir su bardağı nohut ilave ettim. Kaynamaya başladıktan sonra 1,5 su bardağı da erişte ilave ediyorum. Dilerseniz kaynamış yeşil mercimek, hafif haşlanmış yeşil mercimek de çok yakışıyor. Yeşil mercimek de kullanabilirsiniz. Erişteler tamamen pişene kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Ardından üzerine kızartmış olduğum köfteleri ilave ediyorum.
Yeteri kadar tuz ilave ediyoruz. Köftenin tuzunun olduğunu unutmayın. Ona göre tuz ilave edin. Şimdi hafif kenarda onlar kaynarken biz de tereyağını yakalım. Çorbanın üzerine naneyi döküyorum ben mutlaka. Kızarmış tereyağını doğrudan nanenin üzerine döküyorum ki nane yanmadan güzel bir şekilde rayası çıksın diye. Çorbamız hazır. Dediğim gibi ister yemek olarak hazırlayın, isterseniz de çorba olarak hazırlayın. Tamamen sizin tercihinize kalmış durumda. Üzerine maydanoz çok yakışıyor içine. Biraz maydanoz, bir adet de limonun suyunu sıkıyorum. Siz ekşi oranını damak tadınıza göre ayarlayın. Yemeğimiz hazır. Şimdi ben size porsiyondaki duruşunu da göstermek istiyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor musunuz? Yorumlara yazarsanız ben de mutlu olurum. Kaydedin mutlaka, Ramazan ayında özellikle işinize yarar. Farklı çorba yemek için de alternatif bir tarif oluyor. Porsiyonda duruşta yemeğimizi bu şekilde yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.